Rum asıllı olan ve bu yönüyle de Osmanlı'nın ilk yabancı kökenli sultanı olarak kabul edilen Nilüfer Hatun'un İslam dinini seçmesinden ve sonraki yaşamından bu videomuzda kısaca bahsedelim. Aşık Paşazade ve Neşri gibi tarihçelerde kendisinin bir tekfur kızı olduğu belirtilen Holofira Hatun, Osmanlı'nın ikinci padişahı Orhan Bey ile evlenmiş ve bu evlilikten de yine Osmanlı'nın üçüncü padişahı Sultan Murat Han dünyaya gelmiştir. Holofira Hatun, Orhan Gazi ile evliliğinden sonra İslam dinini seçerek Müslüman olmuş ve Nilüfer adını almıştır. Hayatının önemli bir bölümünü İznik'in fethinden sonra burada geçiren Nilüfer Hatun, Müslüman olduktan sonra hayırseverliği ve dindarlığı ile bilinen bir sultan olmuştur. Hem İznik hem de Bursa yöresinde imaretler yaptıran ve birçok hayır işini hayata geçiren Nilüfer Hatun, daha sonra kendi adıyla anılacak olan Nilüfer Çayı üzerine de bir köprü yaptırmıştır. Kendisini İznik'te ziyaret eden ve hayırseverliğinden çok etkilenen ünlü seyyah İbni Batuta başta olmak üzere, bazı kaynaklarda kendisinden Beylun Hatun olarak da bahsedilen Nilüfer Hatun, yaptığı hayır işleriyle İznik ve Bursa halkı tarafından çok sevilmiş ve günümüzde Bursa'nın Nilüfer ilçesi de adını bu büyük hatundan almıştır. Osmanlı Hanedanı'nda padişah eşi olan ilk yabancı sultan olduğu genel kabul gören ve İslam dinini seçtikten sonra hayırseverliği ile gönüllere taht kuran Nilüfer Hatun, 1383 yılında hayata gözlerini yummuştur. Oldukça uzun ve bereketli bir ömür süren Nilüfer Hatun'un kabri ise Bursa'da bulunan eşi Orhan Gazi Türbesi'ndedir. Nilüfer Hatun anısına oğlu Sultan Murat Han da 1388 yılında İznik'te bir imaret yaptırmıştır. Yeni içeriklerimizi anlık ve güncel olarak takip edebilmek için kanalımıza abone olarak bildirimleri açabilir, beğeni ve paylaşım yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Yeni içeriklerde buluşana kadar sağlıkla ve mutlulukla kalın.